Kardeşlerim hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha günün kazananı videosunda beraberiz abi. İlginç bir günün kazananı haritası var. Aa böyle tepemde duruyor abi. Çok değişik, ilk defa oynayacağım ben de sizde. Böyle her hafta bir tane ilk kez sizle beraber bir günün kazananı oynuyorum ve ciddi eğleniyorum abi. O yüzden o videoya yeniden hoş geldiniz abicim videomuza. Ve ayrıca yine bir hem eğleniyoruz hem play kod vermeye devam ediyoruz abi. Play kod için şartlarımızı tekrar ediyorum. Sabitlenmiş yorumlarda da yazdığım gibi. Videoya like atıyorsunuz abi. Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Ve biraz sonra size yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Onu da yazınca işlem tamam abicim. Bu videonun kazananını haftaya çarşamba günü açıklayacağım abi. Ayrıca bu videonun sonunda da geçen hafta çarşamba yani on Mart'ın da kazananını açıklayacağım. O yüzden bir yere ayrılmayın abi. Hemen aşağıdan like'ları ve abonelikleri patlatın. Ben de rastgele bir karakterle oynayayım. Aha, harbiden Leon geldi. İyi, Leon'la oynayacağız. Bakalım bugünün kazananında nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Çok ilginç bir harita. Bizim bize ulaşmamız da bir problem. Kar Aa, tik almış, çok mantıklı. Ben direkt öldüm. Direkt öldüm oğlum, bu nasıl bir oyun? Bir dakika. Aha, adam içeri atladı şu an. Abi Leon da hiç buraya uygun değil ya. Edgar'a karşı Leon'la ne yapabilirim? Evet, Edgar. Aha abi karşıya atladı. Ey! Aha. Aha hadi bak. Aç şurayı, aç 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 aç. Adam adam içeriği patlattı şu anda. Geldim. Tamam. Ama yolumuzu açtık. Ne yapam ya? Of, kafama vurdu. Abi koş koş Tik, ne yapıyorsun güzel kardeşim orada ya? Ha buradan ha. Evet, yapacak bir şey yok. Bayağı karışık bir oyundu. Ben kendi ben nereye saldırdığımı şu an düşünüyorum. Benim yukarı gittiğim yer benim kendi kalem değil miydi ya? Anlamadım şu an. Neyse. Tekrar bir seçeyim. Aha, Surge geldi. Ben buna Sünger Bob diyorum yani. Sünger Bob. Hadi bakalım bir de Surge'la oynayalım abi. Abi ben şimdi aşağıya mı saldıracağım? Yok. Aşağıyı koruyacağım, yukarı saldıracağım. Tamam. Aşağıyı koruyacağım. Yok. Yukarı mı koruyacağım? Aşağı mı koruyacağım? Bizimki neden orayı açıyor? Ha, biz şimdi oraya gideceğiz. Evet. Güzel. Bayağı şu an beynim çalışıyor. Bak bayağı beynim şu an çalışıyor. Abi Carl fena. Carl acayip şu an hasar veriyor. Carl içimden geçti. Carl içimden geçti. Oh. Koş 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 koş. Kardeşimize yardım edelim. Mortis ne yapıyor? Orayı mı koruyor? Ne ediyor? Ben anlamadım halen. Abi Surge çok yavaş oynuyor ya.
Aa, ultiyi açıyordum o an. Açamadım. Evet, tekrar geliyorum abicim. Yine abi bu Carl bana kaldı ya. Boyuna bu Carl'la savaşıyorum ben. Evet, geliyorum abi. Frank'e geliyor. Bizim Frank'e bak. Ölmüyor ya. Ölmüyor ya. Helal olsun. İşte Müslüman adama da böyle hiç pes etmeyen karakterler. O zaman şurada bir çat yapalım. Vur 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 vur. Abi abi gitti abi gitti abi gitti, yine kaybettik. Ya bir dakika ya, ben o kasaya vurmaya çalışıyorum ya hala. Abi ben şu an gerçekten anlamıyorum biliyor musun? Aşağıdaki kasayı savunacağım, yukarıdaki kasaya mı saldıracağım? Ya da tam tersi mi oluyor? Oğlum nasıl oluyor? Biri yorumlara yazsın, bir şey yazsın. Kafayı yedim şu anda, anlamıyorum ne yaptığımı. Neyse bir başlığa gireyim bari. Ben hiçbir... <laughs> Bir dakika bir dakika. Abi bura takımını koru. Ee tamam bak. Ben burada doğuyorum. Bura benim. Buraya saldırmam lazım. Ama buraya koruyorum. Buraya mı saldırmam lazım? Ya ne yapmam lazım gerçekten anlamadım. Neyse yeni bir karakter alalım biz. Evet. Ne geldi? Tara geldi. Tamam. Tara ile giriyoruz. Rastgele karakter ve rastgele çıkan bir modda. Bakalım bu sefer <laughs> becerebileceğim mi ya? Bayağı zor. Birazdan Play Code için ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim abi. Videoya like atmadıysanız hemen like atıyorsunuz. Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Ve birazdan sizlere yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söyleyeceğim. Abi bu adamlar şu anda gidiyorlar. Ha burayı bir açsanız artık diyeyim. Bir dakika. Ha bizimkiler buraya sallıyorlar şu anda. Onlar bize gitti, biz onlara gittik. Tabi biz şu an burayı aşamıyoruz. Ultimiz yok. Ultiyi dolduramadık. O zaman ben şurayı açarak gideyim. Yine kaybettim ya. Abi sürekli kaybediyorum. Sürekli oyunun ne olduğunu şu an daha yeni anladım. Yani yeni anlıyorum şu anda. Neyse, yorumlarda ne yazmanız gerektiğini söyleyeyim ben en iyisi sizlere. Abi yorumlarda en sevdiğiniz aksesuar yazıyorsunuz. Yani hani karakterlerin aksesuarları var ya arkadaşlar. O aksesuarlardan en çok hangisini sevdiğinizi yazıyorsunuz. O zaman çekiliş için üçüncü şartı da söylemiş oldum Play Code için. Ne lazım? Kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıyorsunuz. Videoya like atıyorsunuz ve yorumlarda en sevdiğiniz aksesuarın adını yazıyorsunuz abicim. Hadi şimdi gelin on Mart'taki çekilişi kim kazanmış? Evet, çekiliş ekranında yok. Bakalım on Mart çekilişi bir asil bir yedek var. Her kullanıcıyı bir kere sayıyoruz. Bakalım kaç yorum var? beş yüz altı tane yorum var. Güzel, artık videolarda beş yüz yorumu geçmeye başladı. Teşekkür ediyorum katılan kardeşlerime. İnşallah ihtiyacı olan, böyle çok seven, mutlu olabilecek bir kardeşimize çıkar. Uclet yazarak bu çekilişi tekrardan e, kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü en iyi Simplers'tır bu konuda bu sitelerde. Hemen başlatıyorum abicim. En çok gitmek istediğin yeri sormuştum sizlere. Bakalım nereye gitmek istiyormuşsunuz en çok ve doğru yazarak kazanan kişi Şeyma Yıldız geliyor. Bosna yazmış. Bosna bizim çok kıymetli bir yerimizdir. Mostar Köprümüz vardır. Biz Müslümanlar için çok güzel, mükemmel bir yerdir gerçekten. Doğasıyla, harikasıyla Bosna adamdır adam. Bosna geçerli. Fransa'ya gitmek isterim diyen Sabahattin Sağıroğlu da yine geçerli. Şeymacığım aşağıda açıklamamda Discord linkim var. Onu hemen tıklıyorsun ve Discord sunucuma geliyorsun. Bana özelden D M ile YouTube hesabının ekran görüntüsünü atarak play kodunu benden alıyorsun. Bir gün süren var. Sen gelmezsen Sabahattin sen bana ulaşıyorsun kardeşim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu haftaki kanalımdaki bütün videolarda çekilişlerim devam ediyor. Hepsine katılmayı unutmayın abicim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.